Hani Türkiye'de belli bir kitle vardır ya, dünya yansa umurlarında olmaz. Tek derdi Survivor izlemek ve yorumlamaktır. Dolar artar, ülke yangın yerine döner, hukuksuzluk alıp başını gider, ülkede bin bir türlü sorun olur fakat Twitter'da her zaman aynı hashtagler. Hashtag Survivor, hashtag Acun, hashtag bilmem ne. Tabii ki bu kitlelere laf etmiyorum. Bir yandan baktığınız zaman da en azından gündemi takip etmeyerek akıl sağlığını koruyabiliyorlar. Ama tabii ki Survivor bittiği zaman şöyle bir gündeme göz attıkları zaman diyorlar ki oha lan bu dolar ne ama. Biz de en azından bugünlük bu kitleden biri olacağız. Ve Survivor konuşacağız. Çünkü artık eleştirisini yapmak istediğim birçok konu var. Yani öyle bir hale geldik ki yarışmada bile adalet yok anasını satayım. Sırf böyle insanlar çok konuşsun bir de kadın şampiyon olsun diye saçma sapan bir şekilde Nisa'yı şampiyon yapmışlar. Ben zaten daha önce Acun eleştirisinde de söylemiştim. Tekrardan söylemek istiyorum ki benim fikrimce Survivor açık açık kurgu. Eskiden belki kurgu değildi fakat ben şu anda Survivor'ın kesinlikle kurgu olduğunu düşünüyorum. Bakın herhangi bir şekilde iftira atmıyorum. Ben kurgu olduğunu düşünüyorum. Kimse beni bu saçmalığa inandıramaz. Bunun en büyük nedenlerinden biri ise şu. Büyük ödül bile başlı başına saçmalık yani bu yarışmada. Büyük ödül 500.000 TL ama yarışmacılara 3 milyon TL'lik araba veriyorlar. 5 milyon TL'lik ev veriyorlar. Ne bileyim işte tatile götürüyorlar. Yani anlayacağınız bu yarışmaya katılan herkes zaten minimum o kadar para alıyordur diye düşünüyorum. Tabii ki televizyon sektörünü ben çok da fazla bilmiyorum yani kazandıkları parayı bilmiyorum. Ama aşağı yukarı ben bu kadar aldıklarını düşünüyorum ya. Büyük ödül aslında küçük bir ödül yani. Rastgele bir soru cevap yarışmasında bile bu büyük ödülün 5 katını kazanabiliyorlar çünkü. En büyük sorunlardan birisi buydu. İkinci soruna gelecek olursak fark ettiyseniz Survivor'da sürekli bir kavga, sürekli bir gürültü, sürekli bir ağlanma, sürekli bir sızlanma. Yani gündeme bir şekilde çıkabilecek olaylar oluyordu. Ama eski zamanlara baktığımız zaman ufacık bir temasta bile yarışmacıları eleyebiliyorlardı. Bunun en büyük örneği Pascal ve Berna'dır. Yani Acun gerçekten de bu yarışmada kavga gürültü istemeseydi bunun önüne çok rahat geçebilirdi diye düşünüyorum. Siz kavga ettiğiniz anda elerim falan deseydi mesela bu insanların kavga etmeye götü yer miydi? Evet, yemezdi. Sonra bu kavganın modası geçti tabii ki birazcık da. İnsanlar bunların kurgu olduğunu anladı. Kendi akıllarınca yeni bir fikir ürettiler. Bu seferki fikir aşk. Yok şunla bu gerçekten aşık mı? Yok bununla bu gerçekten birbirini seviyor mu? Hatta bir aralar artık Survivor'dan çıkıp da izdivaç programına falan dönüşmüştü yani bu olay. Sürekli olarak gizli aşklarla ilgili videolar atıyorlardı. İyice saçmalamışlardı. Finalde Nisa'nın kazanmasıyla da açık açık anlıyoruz ki muhtemelen kurgu yapıyorlar. Çünkü bu kadının bildiğim kadarıyla %30'larda bir performansı vardı. 3 oyundan ikisinde tokat yediğini gösterir bu. Ve bu performansta Survivor'ı kazanmış olması çok saçma. Hadi çok karakterli bir insan desen o da yok yani maalesef. Sürekli oyunlarda ağlayan, sızlayan, şikayetçi olan, insanlarla kavga eden, dedikodu yapan ki dedikodu zaten en çok göze batması gereken şeylerden bir tanesidir Survivor'da. Çünkü yaptığınız tüm dedikoduları izleyiciler görebiliyor. Buna rağmen bu kadının bu kadar fazla oy alması bence çok saçma. Ki burada anlamadığınız sorun şu: bu adadaki amaç adada aç bir şekilde hayatınızı sürdürmek. Tabii ki yemek yiyebilmek için kazanmanız gereken bazı ödüller var. Siz burada oyunları oynuyorsunuz ve eğer ki takımınız Kazanırsa ödülden faydalanıyorsunuz. Ödüllerde bile şunu fark etmişim yani bir ünlüler kazanıyor, bir gönüllüler kazanıyor. Bir ünlüler kazanıyor, bir gönüllüler kazanıyor. Ve skorlar her zaman kafa kafaya. Atıyorum ya 10'a 9 bitiyor ya uzatmalarda bitiyor. Hiç böyle açık ara farklı biten bir oyuna rastlamadım. Bunu da artık tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Hele ki o Atakan'ın kameraya saldırması, ben dayanamıyorum abi demesi çok komik bir olaydı. Açık açık reklam olduğu bence gayet belliydi.
Atakan nimet. Öyle olmaz. Ben dayanamıyorum abi.
Ben dayanamıyorum abi, çok aç kaldım ama bir tavuk parçası için ödülden faydalanamayacağım. Kameraya karşı rezil olacağım ama dayanamıyorum abi. Onun dışında şöyle bir baktığımız zaman bütün oyuncular zaten adada aç. Yani bu herkesin yapması gereken bir şey ki yaptılar da zaten. Bu sefer geriye yapmanız gereken tek bir şey kalıyor. Oyunlarda güzel bir performans sergilemek. Eğer ki oyunlarda güzel bir performans sergilerseniz insanlar da sizi beğenir ve bu şekilde size oy atarlar. Olması gereken normalde bu. Mesela Turabi'den bir örnek vereyim. Turabi aslında herkesle kavga eden bir insandı fakat birinci oldu. Çünkü adamın performansı çok yüksekti. Ve onunla beraber finale kalan insana baktığımız zaman ya bu adam neden finaldeymiş falan diyemiyorsunuz. Çünkü o zamanlarda Gökhan Keser başarılıydı. Yine Hilmi Cem zamanlarına baktığınız zaman finale kalan insanlara aa bu adam niye finalde falan diyemiyorsunuz. Çünkü gayet performansla başarılı insanlardı. Geçmişteki birincilere baktığımız zaman okey. Çoğunluğu hak eden insanlardı. Ama bu sezonun birincisine baktığınız zaman takım oyunu yok. Birebir performans yok. İnsanlarla anlaşmak yok. Herhangi bir vasfı da yok fakat bu kadın birinci oldu. Ve inanır mısınız bilmem ama sırf kadın olduğu için birinci oldu. Şöyle bir yorumları okuyunca genellikle insanların hepsi aynı şeyi yazmış. Ya artık bir tane kadın da birinci olsun. Ne var yani kadın da birinci olsa? Ya kardeşim bu yarışmadaki olay cinsiyet değil ki. Bu yarışmadaki olay kimin daha çok hak edip hak etmediği. Yani burada Nisa'nın finalist bile olmaması gerekiyordu bence ki kaldı ki şampiyon da oldu kendisi. Nisa'ya gelene kadar binlerce insan vardı finalist olabilecek. Hakikaten çok mantıksız buluyorum ya ben bu kararı. Kararı diyorum çünkü gerçekten ben bunun gerçek bir oylama olduğunu düşünmüyorum artık. Orada adamlar oturmuş acaba nasıl konuşulabiliriz diye düşünmüşler. Sonra karar vermişler işte Nisa'yı şampiyon yapalım, insanlar ağlasın, zırlasın, kudursun. Twitter'dan düşmeyek, insanların dilinden düşmeyek bilmem ne. İyi de kardeşim bu nereye kadar sürecek böyle? Biz dürüst kanallar izleyemeyecek miyiz artık? Ulan yarışmalara bile güvenemez olduk ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bir de sorun şu, bu oylama gerçekse eğer ki bu Türkiye için daha da büyük bir sorun. Bu demek oluyor ki ülkede ciddi bir gerileme söz konusu. Eğer ki sırf bir insana kadın diye oy veriyorsanız ve bunun arkasında duruyorsanız söylemiş olayım yani bu mantıksız bir hareket. Hele ki bir yarışmada bunu yapıyorsanız ekstra mantıksız bir şey. Bu yarışmanın amacı ödül kazanmak. Genel olarak insanların dikkatini çeken şey ne? Performans. O zaman sen ilk olarak performansına, ikinci olarak da karakterine bakacaksın. Ama dediğim gibi bu kadın ikisinden de kaybediyordu. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.